Aferin benim oğlum lan. Aslan benim oğlum. Hadi bir oğlum. Hadi. İsmi neydi abi? Sarı mı? <laughs> Sarı.
Tommy diyor.
Tommy, Tommy. İsmi Tommy'ymiş arkadaşlar. Tommy. Tommy. Gel oğluma. Halim oğluma. Aslan benim oğlum. Arkadaşlar e, bu bozoyu arabaya bindirdim. Siyah kurtları e, video, videoya çeken arkadaşlarımın yanına gidip o tam mevkisini öğrenip e, siyah kurtların mev- olduğu mevkiye gidecektim. E, abimizin bir tanesi beni durdurdu. Dedi İbo benim e, köpeği e, idare edemiyorum. E, işlerimden dolayı fazla ilgilenemiyorum. Ben bunu ücretli bir şekilde sahiplendirmek istiyorum. Nasıl ederiz diye. E, ben de dedim abi videosunu çekelim. Maşallahı var arkadaşlar Tommy'nin de gerçekten. Daha bir yaşında mıydı abi?
Bir yaşında.
Daha bir yaşındaymış arkadaşlar. He?
Üç ay geçti.
Ya bir, yani bir, bir sene üç aylık arkadaşlar, öyle söyleyelim. Maşallahı var. Tommy. Tommy. Halim oğlum. Birazdan bozoyu da indireceğim arkadaşlar. Ba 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 ba. Atla oğlum. Atla bakayım. Atla. Aferin sana. Aferin sana.
Hanım oğlum. Hanım oğlum. Heh, heh, heh. Bir de atlattır abi. Atla oğlum, atla. Üst, üstü pis olmasın diye fazla yaklaşmıyor arkadaşlar. Aferin benim oğluma. Atla bakayım, atla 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 atla. Tommy, Tommy. Hadi oğluma. Tommy. Şey mi ee, abi bozo, bozoyu indirdiğimizde bunu zinciri minciri kırma gibi bir ola, şey var mı?
Kırabilir.
Vallahi mı? Sa yani sağlam mı değil mi zincir?
Zincirde sıkıntı yok da belki kırabilir ya.
Fazla zorlamak ya. Yine bir indirelim şöyle köpeğe nasıl geliyor sertliği neyi bir bakalım.
Paşa dedi.
Kra kralın karşısında.
Paşa dedi.
Vallahi mı? Arkadaşlar bir e, bunun yanına bir tane köpek girmiş bu havluya. E, vallahi yani elinden zor almış abimiz. E, çok sıkıntılı diyor. Acayip e, seri bir köpekmiş. E, gel oğlum gel. Tommy. Tommy. Şöyle biraz da yakın çekim yapalım bozoyu indirmeden arkadaşlar. Maşallahı var, maşallahı var. Aferin benim oğlum lan. Aferin lan sana lan. Atla. Atla Tommy. Atla. Atla oğlum. Atla. Aferin sana. Aferin sana lan. <laughs> Ay dürzü vay. Vay dürzü vay. Haymiş oğluma. Haymiş oğluma. Aslan benim oğlum. Arkadaşlar boy mesafesini falan da e, hesaba katarsak e, valla bizim bozodan boylu gibi duruyor. Birazdan bozoyu getireceğim. Maşallahı var yani. Bak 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 bak. <laughs> Hani bir oğlum lan. Artist. Artist. Hemen, hemen Tommy bozoyu getiriyorum oğlum, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bu abimizi hani e, komşumuz olduğu için çocukluktan belli bilirim. Yani bu kapıda, yani bu ev evde yani öyle söyleyeyim. Kesinlikle ama kesinlikle bir tane kötü it beslediklerini görmedim. <laughs> Vallahi hepsi de on numara beş yıldızlı. Hele bundan bir önceki vardı abi.
O da güzel.
Dehşet bir şeydi ya.
O jandarmadan geçmeydi.
Jandarmadan mı geldiydi? Ee, vallahi abi, arkadaşlar ciddi ciddi bu, bu evde
İt dişleri, it dişleri çift idi. Yanlarına dört tane.
say mı?
İki, iki sağda, iki sağda.
Oo.
Solda.
Bundan bir önceki köpeğin arkadaşlar bu it dişleri çifter çiftermiş. Nasıl bir şeyse vallahi görmek isterdim yani onları. Arkadaşlar bu havluya biz giremezdik yani çocukken, öyle söyleyelim. Aynen. Şöyle biraz güneşe çıkaralım Tommy'yi. Tommy gel bayım oğlum. Gel oğlum gel. Şu güneşe gel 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 gel. Tommy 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 Tommy. Tommy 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 Tommy. Al oğlum al oğlum. Ha. Aferin sana. Aferin sana. Neyse hayvanı fazla şey etmeyelim, hemen bozoyu getirelim arkadaşlar.
Dediğim yere al abi. Az daha, az daha, az daha o tarafa dur. Korkutma. Vallahi çok cesaretli arkadaşlar. Maşallah var. Bozo beni şaşırtmacı yapma oğlum bak. Vallahi. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Hı. Arkadaşlar ciddi ciddi çok cesaretli köpek. Aferin benim oğluma. Gel. Gel gel. Arkadaşlar boy mesafesi ee, bozoyla birebir arkadaşlar. Fazla boylu değil.
Şş, pek yaklaştırma.
Ben, ben onu tetikleyeyim abi, sıkıntı yok. Ece'lime. Tommy. Tommy. Aslan benim oğlum. Sen, sen sabit çek abi, hareket etme. O tarafa git. Aferin benim oğlum lan. Aslan benim oğlum lan. Tamam. Ar arkadaşlar. Fazla zorlamayalım. Tommy'yi gördünüz. Ee, abimiz Tommy'yi ücretli bir şekilde sahiplendirmeyi düşünüyor. Arkadaşlar ilgilenen olursa bana ulaşsın Instagram'dan. altmış altı alt tire deli. Ee, oradan e, haberleşiriz. Sonuçta abimiz emek vermiş arkadaşlar. O yüzden e, ücretli bir şekilde sahiplendirmeyi düşünüyor. Köpeğimiz gerçekten de kaliteli. Ee, <laughs> abimiz hırlatma istiyor ama sıkıntı yok, hırlatırız yani. Gel. Gel. Benim şöyle böyle. Benim şöyle böyle. Tommy.
Bu.
Az bekle. Tamam. Arkadaşlar, Bozo'yu yavaş yavaş arabaya bindireyim ben.
Sen devam et abi. Evet arkadaşlar, Bozo'yu arabaya bindirdim. <laughs> Tommy, Tommy, aferin benim oğluma. Sevmeden gider miyim lan ben Tommy'yi? Dürzü. Babasının oğlu. Atla bak, atla bak. Atla Tommy. Tommy, Tommy. Aha oğlum, aha oğlum. Aha atla. Atla, aslan benim oğlum. Aslan, aslan, aslan. Bin kere maşallah var arkadaşlar gerçekten de. Yaşına nazaran cesaretli. Ee, şu ağız, ağız kafa yapısı falan çok güzel arkadaşlar maşallah. Bu arada adamcı arkadaşlar <laughs> haberiniz olsun, yağlaşıyorum yani. Ciddi ciddi. Artist. Arkadaşlar videomuzu fazla uzatmayacağım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Bay bay.